Bu ilk örneğimiz ilk Körfez Savaşı'ndan. Bu C N N'de çıkan bir haber. Sol tarafta C N N merkezi, sağ tarafta da Suudi Arabistan'dan sözüm ona bildiren bir e, muhabirin hikayesi var.
Uh, C J, if you need to take cover, I notice uh, that you've got your gas mask in your hands.
Buyurun seyredin bakın.
If you need to put it on, please do so.
We, yeah, we, we have, we have
If you need to take cover, please do so.
Gaz maskesi elindeymiş işte, tehlikeli yerdeymiş falan.
Uh, if you are able, if you
we appreciate it.
Bakın.
are able to take a question, uh, did you think that
İyi seyredin.
Fire away.
the possible threat would be over because it is now morning there? It's what, just after six o'clock in the morning?
Şu an orada sabah olduğu için tehlike geçti mi diyor sizce?
The, yeah, the whole thing is everyone assumed that the threat would be over because it was uh, early morning. But the thing about Saddam Hussein is that he has never done the expected, and right now we have, uh, you know, once again been uh, surprised with the unexpected, um, an air raid, uh, an air attack, although we can't say what the outgoing missiles hit, at approximately twenty after seven in the morning Saudi Arabian time.
Bakın. Bu Saddam'ı bu şekilde indirdiler bakın. Saddam'ın saldırıları devam ediyor diyor. Az sonra diyor roketlerin egzoz gazlarını falan duyuyoruz diyor. Tehlike altındayız diyor.
Um, Clouds, uh, white sand.
İşte Suudi Arabistan bakın şimdi. Bakın alarm çalıyor, tamam mı? Alarm çalıyor, hemen gaz maskelerini takıyorlar sözüm ona. Tehdit var ya şu anda. İyi seyredin. Bak o kaskını taktı, o gaz maskesini taktı. Tamamen dramatizasyon olay. Yok böyle bir şey.
Okay, all right.
Bakın şimdi seyredin.
There's,
Neredeler?
he's uh, putting on a gas mask. There hasn't been any gas dropped here.
Körfez Savaşı'nı bu şekilde haklı çıkardılar. Saddam'ı bu şekilde indirdiler. İyi seyredin. Çoğumuzun bu görüntülerden haberi yok biliyorum.
You probably may smell some of the fumes from uh, a, uh, a missile exhaust going off. The missiles use a rocket, a cordite, some sort of burning. Uh, we just gas dropped here that we could tell.
Bakın buraya gaz diyor dökülmedi diyor. Buraya gaz atmadılar ama diyor
You probably may smell some of the fumes from uh, a, uh, a missile exhaust going off. The missiles use a rocket, a cordite, some sort of burning.
roket egzozu geliyor buraya diyor. Tehlike altındayız hala diyor. Bakın alarmlar çalıyor.
Uh, we just saw a little funk just there.
Tehlike algısı yaratıyorlar.
I have to apologize for that.
Tamam mı? Şu an onlar sözüm ona Suudi Arabistan'da bombaların altındalar.
I, I caught a whiff of something while momentarily.
Bakın iyi seyredin.
Again, you're more experienced <laughs> military than I.
Bakın.
The top ten things about Saudi Arabia. Maybe we could shorten the list to five.
Bakın neredelermiş.
<laughs> Oh, God.
Arkadaki background'ı görüyorsunuz.
Geopolitics by David
Adamlar stüdyoda, stüdyoda.
<laughs>
Bakın nasıl dalga geçiyorlar. Stüdyodalar. Dalga geçiyorlar resmen. Suudi Arabistan'da falan değiller. C N N merkezindeler, stüdyodalar. Yönetmen orada, şuyu burada, oyu burada. Bakın dalga geçiyorlar. Görüyor musunuz? Bu algı, bu algıyla, bu görüntülerle koskoca bir ülkeyi işgal ettiler. Birinci Körfez Savaşı. Dikkatinizi çekiyorum. Adamlar C N N merkezinde, stüdyoda çektiği bir videoyla, birkaç videoyla hatta bunun gibi ilk Körfez Savaşı'nı gerçekleştirdiler. Kamuoyunda öyle bir algı yarattılar ki bunlar şimdi orada roket tehlikesi altında, insanlara zulmediliyor, Saddam roket atıyor falan filan. İşte bizi yıllardır böyle kandırdılar arkadaşlar. Bakın nasıl manipüle ediyorlar insanları. Bu görüntüde arkadaşlar Bağdat'ta bir e, arabalı bombalı saldırıya ait. Önce gördüğünüz gibi sahneyi hazırlıyorlar. Sonra kurbanlar geliyor. Bakın seyredin. Arabaya bombayı yerleştirdiler. Gidiyorlar.
Bu da C N N'de çıkan bir haber. Gerçek bir haber yani. Gerçek diye çıkarlar. Bakın. Önce bombayı patlatıyorlar. Görüntüyü hazırla. Bomba patladı önce. İyi seyredin. Şimdi kurbanlar geldi. Bakın. Yerlere yatıyorlar. Bakın yerlere yattılar kurbanlar. Şimdi kameralar çekmeye başlayacak. Etraftan yardım isteyenler falan geliyor. Bakın sahte hepsi. Hepsi kurgu bakın. Yardım arabası geldi. Gördünüz mü? Bakın. Hemen yardım etmeye geldiler. Yıllarca bizlere bu görüntüleri gerçek diye yedirdiler. Bizi manipüle ettiler arkadaşlar. Şu anda televizyonda, medyada gördüğünüz, internette, radyoda, gazetede, televizyonda gördüğünüz çoğu haber bu şekilde. Ne yapmak istiyorlarsa önce sizi inandırmaya çalışıyorlar. Önce haberi yapıyorlar, görseli hazırlıyorlar. Siz inandıktan sonra da yapmak istedikleri şeyi yapıyorlar. on sekiz Mayıs iki bin on sekiz Cuma günü Santa Fe, Texas'ta gerçekleştirilen okul saldırısından sağ kalan tek arkadaş. Adı Rom Schubert. on altı on yedi yaşında sanırım. Ee, Rom'un kafasının arkasından kurşun giriyor. Buradan çıkıyor. Ve şu anda olaydan on beş dakika sonra kendisi e, röportaj veriyor. Bakın şu anda bu röportajı e, olaydan saatler sonra veriyor bu çocuk. Bu haber Fox'ta, C N N'de ve tüm ana akım kanallarda çıktı. Amerikalılara ve tüm dünyaya gerçek diye servis edildi. Bu hepimizin yüzüne bir kahkahadır. Bu hepimizle dalga geçmenin anıtıdır bu video ve bu haber. Bakın, eğer acilde çalışmış ya da herhangi bir doktor varsa aranızda, neyse ona gelirim şimdi birazdan. Önce şunu açıklayayım. Bakın, otuz sekiz kalibrelik bir e, silahtan çıkan kurşunla vuruluyor. Merminin hızı saatte dokuz yüz kilometre. Resimde gördüğünüz e, şeye, elmaya yaptığı etkisi bu silahın. Burada da bir kabakla atış talimi yapılıyor ve arkadan bakın çıkış yerine bakın merminin. Aynı silah. Burada da Kennedy suikastinin ardından çizilen diyagram, kurşunun giriş yeri, çıkış yeri, e, fırlayan, yukarı fırlayan kafatası parçaları. İyi seyredin.
Olayın gerçekleştiği gün arkadaşlar kafadan vuruluyor, arkadan giriyor, boynundan önden çıkıyor. Bahçesinde, verandasında oturuyor ve röportaj veriyor gazetelere. Ve aynı gün on tane sınıf arkadaşı, iki tane öğretmenini kaybediyor. Burada birkaç tane sorun var. Zaten bu olayların, bu sahnelenen olayların hangisini neresinden tutarsanız tuttuğunuz yerden biraz dikkatli bakınca elinizde kalıyor. Bakın. Ertesi gün de şöyle bir durum oluyor. Bu çocuk kafasından kurşun yemiş. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Şu güne kadar başınıza gelen en büyük sakatlanmayı ya da yarayı düşünün. Ya da en son defa elinize şeyle nedir o? E, ofiste yanlışlıkla da, e, şey bastığınızı düşünün. İğne ya da ataş bastığınızı düşünün. Kağıt kesiği olduğunu düşünün. Aynı şey bakın. Aynı silahla kabağa ateş ediliyor. Arkadan çıkan kopan parçaya bakın arkadaşlar. Bu olayın her tarafı o kadar sahte ki bu, bu haber bir anıt yani. Bu karşımızdaki gücün bizle nasıl geçtiğini, medyayı nasıl manipüle ettiğine dair bir anıt bu. Bakın. Aramızda doktor ya da acilde çalışmış e, sağlıkçı arkadaş vesaire varsa birazdan gönder. Bak. Şimdi şu yaraya iyi bakın. Bu çocuk kafasının arkasından bir kere vuruluyor. Kafasının arkasından vuruluyor. Üstüne gazlı bez bir de tamir bandı atıp gönderiyorlar. Burada birkaç tane daha sorun var. Paylaşayım hemen. Bir kere beden dilini iyi seyredin. Bakın yalan söylüyor. Çok bariz yalan söylüyor. Çocuk çok bariz yalan söylüyor. Yanındaki annesi. Bu aynı gün. Bakın olayın gerçekleştiği aynı gün. Bir kere stres sonrası travma diye bir şey var. Çocukta yok bakın. Doktor arkadaşlar acilde çalışmışlar bilir. Böyle bir yara geldiği zaman size ilk yapacağınız şey oradaki saçı tıraşlamak olur. Hiç tıraşlamamışlar. O gösterdiği yerden bir daha bakalım. İyi bakın. Yanındaki annesi, o da hemşireymiş. Şimdi yaranın, kurşunun girdiği yeri gösterecek. Bakın. Kadının işaret ettiği yerden bakın oradan çıkıyor. Şu arkadan şimdi gösterdiği yerden bakın. Şuradan da girmiş. Tamam mı? Buradan girmiş sözüm ona. Buraya çık, buradan çıkmış.
Şimdi çoğu insanın bu konularla ilgili bilgisi olmadığı için herkes bunu yedi. Ve bununla o kadar çok alay dalga geçtiler ki, alay konusu yaptılar ki artık yani yüzümüze hakaret gibi bir şey bu arkadaşlar. Medyada bu, Fox'ta, C N N'de, M S N B C'de hepsinde gerçek olay diye çıktı. Bakın dalga geçmiyorum. on sekiz Mayıs iki bin on sekiz Cuma, Santa Fe, Texas. Okul saldırısı. Bu olay gerçek diye çıktı haberlerde. O kadar çok anlatılacak şey var ki bu haberle ilgili. Yani neresinden başlayacağımı gerçekten bilemiyorum. Aynı gün çocuk, bakın aynı gün röportajı veriyor. Senin on tane arkadaşın ölmüş, iki tane öğretmenin vurulmuş. Aynı gün kameraların karşısına çıkıyorsun. Önce okulun bahçesinde, tamam mı? Sonra kendi verandanda çeşitli gazetelere ve medya kuruluşlarına röportaj veriyorsun. Bir de o da mı yetmedi? Hadi bunu yedin. Çoğu insan televizyonda gördüğü her şeyi gerçek sandığı için hadi bunu açıklamanın bir yolunu bulur. Bulur mutlaka. Bak. Aranızda asker, polis varsa, hiç kurşun yemiş varsa kafadan girip, arkadan girip önden çıkan kurşun bu şekilde görünmez arkadaşlar. O bir makyaj. O yalan. Sahte bu. Yüzde bin beş yüz sahte. Bunun ardından stres sonrası travma bozukluğu diye bir şey var. Bu çocukta hiç mi yok? Ha, olayın şokunda diye hemen açıklayacak kimisi. Olayın şokunda falan değil abicim. on tane arkadaşın, iki tane öğretmenin öldürüldüğü gün sen konuşamazsın bile. Konuşamazsın bile. Değil kameraların önüne geçip böyle sırıtıp röportaj vermeyi, kendi verandanda oturup röportaj vermeyi, bizimle nasıl dalga geçiyorlar arkadaşlar. Adamlar bu manipülasyonu yıllardır yapıyor. Uzun yıllardır. Televizyonda gördüğünüz şeylerin çoğu, internette gördüğünüz o haber hikayelerinin çoğu yüzde doksan dokuzu yalan ve sahte. Ve bizi medyayı manipüle, medya bizi manipüle etme yoluyla bizim realitemizi, gerçekliğimizi, kendi yaşadığımız hayatları şekillendiriyor. Bakın bu sefer ne yaptılar? Bakın ne yaptılar? Olmayan bir şeyi varmış gibi gösterdiler. Bizim günlerdir haberini yaptığımız o B B C hikayesi gerçek ve resmi hikaye. Bu yolla çıktı dediler kendi laboratuvarda. Bakın, ha o da mı yetmedi? O da mı yetmedi? Çocuk olayın ertesi günü, bakın yani bu artık çok farklı seviyelerde bir olay. Ben o yüzden bu olayı seçtim. Medya manipülasyonu örneği vermek için. Bu çok farklı seviyelerde bir olay. Olayın ertesi günü çocuk gidiyor. Kafandan vuruldun. on tane arkadaşın, iki tane öğretmenin öldürüldü. Yaran hala böyle gazlı bezle, tamir bandıyla e, şey yapılmış, e, uygulanmış yaran hala kafanda. Bir kere Araba kazası ya da başka bir boyun rahatsızlığı geçiren bir yakınınız ya da kendiniz geçirdiğiniz siz bilirsiniz. Acı nerede? Ağrı nerede? Bak kafasını çok güzel çevirip sağa sola soruları cevap veriyor. Bakın kafasını hareket ettiriyor. En ufak bir araba kazasında sarsıntı, concussion dediğim şeyi geçirdiğin zaman o boyunluğu takıyorlar mesela. Böyle dönüyorsun. Kafanı hareket ettiremiyorsun. Bak adam çok rahat. Kafasından vurulmuş, arkadan diyorum size. Vurulmuş, vurulmuş. Arkadan vurulmuş, çok rahat kafasını bakın hareket ettiriyor. Beden dili bir kere komple yalan söylüyor. Beden dili tamamen yalan söylüyor. Bak iyi seyredin. Bunlar da mı yetmedi? Bu da mı yetmedi? Bu da yetmedi. Esas bombaya şimdi gelelim. Bu çocuk bütün bunları yaşadıktan sonra ertesi gün, Cuma günü bu olay oluyor. on sekiz Mayıs iki bin on sekiz Cuma günü bu olay oluyor. on dokuz Mayıs iki bin on sekiz Cumartesi günü de hemen göstereyim size. Bakın. Televizyonda her yerde çıkıyor. Röportajı anlatıyorlar. Bakın gülüyor adam, gülüyor. On arkadaşı, iki öğretmeni vurulmuş. Gülüyor kendisi. İyi seyredin. Bunlar da mı yetmedi? Ertesi günü bu abim, oraya gelelim. Kalkıyor arkadaşlar. Az önce geçtik galiba orayı. Hemen göstereyim size. Bakın. Ertesi günü kalkıyor bu. O kafadan yaralı haliyle, o travmayla, o yarayla, şunla bununla gidiyor beyzbol oynuyor. Okulunun bahçesinde, olayın olduğu okulun bahçesinde bu çocuk ertesi gün gidiyor beyzbol oynuyor. Dur bakalım. Onu da gösteriyoruz. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Ertesi günü kalkıyor gidiyor beyzbol oynuyor. O yarayla, o travmayla. Daha anlatacak ben bir şey gerek olduğu bakın kendisi. Daha anlatacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Demek istediğim, bakın çocuğun kendisi. Bugün bize gerçek diye gösterilen ekranlarda gördüğünüz olayların yüzde doksan dokuzu yalan. Yalan ve size sahte bir gerçeklik yaratıyorlar. Bizi, yani normal insanları medya yoluyla, türlü basın yoluyla manipüle ederek yapmak istedikleri her şeyi haklı gösteriyorlar. Tıpkı şimdiye kadar yaşanan bütün savaşlar gibi, tıpkı şimdiye kadar yaşanan bombalama olaylarının çoğu gibi, tıpkı son iki yıldır bu yaşadığımız cehennem gibi, tıpkı son birkaç gündür Yanan canlarımız, ciğerlerimiz, ormanlarımız, o gerçek, o oldu. Ama yaptılar, sahnelendi yani. Bu yaşadıklarımız doğal yollarla ulaşacak, olacak olaylar değil arkadaşlar. Bir düşünün. Yan kapı komşunuz düşünün. Ya da üst katınızda oturan komşunuzu düşünün. O adam gelip size sebepsiz yere silahla ateş eder mi?